Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu aralar hep böyle tanıtımdan gidiyorum. Ee, yine annelere sesleneceğim. Ya babalara da olabilir aslında. Eğer çocuklarınızla ilgilenen, aktivite yaptıran bir babaysanız sizi de ilgilendirebilir. Ama genelde bu iş annelerin e, üzerine düştüğü için ben anneler annelere sesleniyorum. Bu videoda size şöyle bir set var. Bunu tanıtmak istiyorum. İlk önce altını çizeyim. Sponsor değil. Sadece kendim kullanıp memnun olduğum ürünleri buradan paylaşarak sizin de e, tecrübe edinmenizi, kullanmanızı, çocuklarınızla güzel vakit geçirmenizi istediğim için paylaşmaya karar verdim. Böyle bir set, hatta tereddüt ederek almıştım bunu Trendyol'dan. Acaba nasıl olur falan diye. Ama gayet başarılı bir set ve çok memnunum. O yüzden de sizin de e, anladınız ne demek istedim. Neyse, devam edelim. Şöyle Çocuk Akademi diye bir e, nasıl söyleyeyim, markanın mı neyin mi bir seti. Şöyle bir çantada geliyor. Böyle açıyorsunuz. İçinden bir sürü kitap çıkıyor. Ve bunlar sizi korkutmasın. Üstünde yazıyor hatta içeriğini. Şöyle söyleyeyim size. on üç tane, on üç adet etkinlik, hikaye, otuz ikişer sayfadan oluyor. on tane kitap var içinde. Bu on kitabın içinde ise yüz otuz etkinlik var. on tane de hikaye var. Bulmaca, parça bulma, nesneleri yerleştirme, parça eşleştirme, renkler, şekiller, görseller, e, saklambaç, görsel hafıza, yansıma, matematik, robotik, aynısını bulma, işte çizgilerle tahmin falan, sıralama, parçalama, ne isterseniz içinde var. Ve şöyle, bu iki üç yaş seti, benim kızım iki buçuk yaşında olduğu için ben bu seti tercih ettim. Ama e, iki üç, üç dört, dört beş olarak da değişiyor. Açıklama kısmına ben bunun linkini de sizin için bırakırım. E, Trendyol'da da var, Instagram sayfaları da var ama ben hep e, Trendyol'dan alışveriş yaptığım için Trendyol'dan almıştım. Şöyle göstereyim. Kitaplardan başka da içinden şöyle bir kodlama sistemi çıkıyor. Biz bunun şu an beşincisindeyiz ve asla çocuğunuz sıkılır, bıkar falan diye düşünmeyin. Öyle güzel e, yapmışlar ki ve en sonunda bir tane böyle sertifika çıkıyor. Bütün kitapları bitirdikten sonra da çocuğunuzun ismini, soy ismini yazarak e, bu seti tamamen bitirdiğine, başarıyla tamamladığına dair bir sertifika vermiş oluyorsunuz. Bu da çok güzel. E, ben artık kitapları saklıyorum. İçine sadece bir tane kullandığım kitabı koyuyorum. Çünkü kızım o kadar çok seviyor ki bütün gün taşıyor, böyle ağır oluyor ona. Ve her dakika getiriyor, hadi anne yapalım, hadi anne yapalım diye. Ben kendimce bir tek bu kitaplarda sevmediğim şey numaralamanın olmaması oldu. Kitap karışıyor. Ama böyle renkler ve evimiz, vücudumuz ve eylemler diye kitapların üzerinde e, yazıyor zaten. Ama ben bunu yine de e, bir kodlama olsun isterdim. Ben buraya kendim böyle kalemle bir, iki, üç diye yazdım. Ve çocuğuma ilk hangilerini yaptırdığımı bilmek istiyorum. Ve bir kitabı bitirdikten, tam bitirdikten sonra diğerine geçiyorum. Şöyle göstereyim. bir, iki, üçü yapmışız.
Diğerleri de burada kodlamıştım zannımca. Neyse, belki de o tarafta kalmıştır, olabilir. Şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Kısaca anlatacağım. Eğer evde çocuklarınızla güzel vakit geçirmek istiyorsanız aşırı eğlenebileceğiniz bir set bu. Hem eğleneceksiniz hem öğreneceksiniz. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Size göstereyim. İnşallah siz de alırsanız memnun kalırsınız. Devam edelim. Umarım görüyorsunuzdur. Şu an beni değil, kitabı görmeniz önemli. Şöyle açtığınızda zaten nasıl yapmanız gerektiğini size anlatıyor. Ama ben yine de size göstermek istiyorum. Şu şekilde mesela burada nesneler var. Bu ne işe yarıyor derseniz bunu bu şekilde açıyorsunuz. Açtınız. Buraya yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdikten sonra şöyle resimlerin yanında yaklaştıracağım birazcık. Böyle küçük küçük işaretlerin olduğunu görüyorsunuz. Mesela kızla erkek var. Ve aynı şekilde burada kızla erkek var. Önce siz bunları böyle bu şekilde diziyorsunuz. Ben şimdi hızlı hızlı dizeyim. Bu şekilde dizdiniz diyelim. Bakın arkadaşlar, şu an dizdik. Şunu kaldırıyoruz ve çocuğumuza soruyoruz. Burada eldiven var değil mi? Bu eldivenin aynısını buraya bulabilir misin diye soruyorsunuz. Ve çocuğunuz eldiveni bulduğunda buraya getirip bu şekilde koyuyorsunuz. Koyduktan sonra hepsini tek tek, mesela işte kovayı bulabilir misin? Kovayı koyuyorsunuz. Ondan sonra burada ne çıkıyor? Elektrik süpürgesi çıkıyor. Süpürgeyi bulabilir misin? Buraya koyuyorsunuz. Bu şekilde çocuğunuz aynısını bulmaya çalışıyor ve siz bunları öbür tarafa böyle böyle çevirmiş oluyorsunuz. Ve güzel tarafı da şurada renklerin e, sizin sonradan doğru yapıp yapmadığınızı e, denetlemek için şöyle renklerin nasıl dizildiğini gösteriyor ve siz bunları dizdikten sonra renklerinden de kontrol edebilirsiniz. Ama benim öyle kontrol etmeme gerek kalmıyor. Zaten çocuk yaparken ben dikkatlice bakıyorum neyi, neyi söylediğine. Zaten doğru olup olmadığını biliyorum. Onun dışında bunu böyle kodlama yaptıktan sonra veya önce temizlik malzemelerini bulabilir misin kızım? Ee, ondan sonra bunların hangilerini biz evde kullanıyoruz gibisinden, hangisini nerede kullanıyoruz gibisinden, mesela bu ne işe yarıyor, bu ne işe yarıyor diye böyle evde kullandığımız eşyaları çocuğumuza öğretiyoruz. Burada şöyle bir şey var. Mesela gölge ve eş, e, asılları var. Bazen biz bu kodlamayı kullanmadan bile oynuyoruz. Elimle gösteriyorum. Bu abiyi bulabilir misin diye. Köpeği bulabilir misin diye. Direkt buradan gösteriyor eliyle. Bu şekilde de oynayabiliyoruz. O, o anki duruma bağlı. Çocuk çok sıkılmasın istiyorsan bu şekilde kısadan yapıyorum. Ama yok, güzel güzel de, e, hali varsa, o, o an hevesi varsa kodlama tarzında yapıyorum.
Sonunda işte buraya kadar yapıyoruz. Mesela hali varsa iki sayfa yapıyoruz. Yoksa bir sayfa yapıyoruz. Çocuğun durumuna göre. Mesela burada yukarı, aşağı, sağ, sol kavramları var. Onları öğretiyor. Burada mesela elma yiyor. Elma yiyen çocuğu bana gösterebilir misin kızım diye sorduğumda bana buradan direkt gösteriyor. Veya bu tarz oynadıktan sonra sabahsı şöyle oynuyoruz. Bu ne yapıyor? Kendisi elma yediğini söylüyor. Bu ne yapıyor? Yemek pişirdiğini söylüyor. Bu yemek pişirene ne deniyor? Aşçı deniyor tarzında. Soruları birazcık daha kendiniz e, kafanızda canlandırabilirsiniz. Ama burada zaten e, ne yapmanız gerektiğini de söylüyor. Ve aynı şekilde İngilizcesi de var. Kelimelerin de İngilizcesi var. Konuşmanın da İngilizcesi var. İsterseniz İngilizcesini de çalıştırabilirsiniz ama ben sadece Türkçesini çalıştırıyorum. Kısaca böyle e, göstermek istedim size ve en sonunda ise her kitabın sonunda bir tane masal var. Bu masallara bayılıyor zaten. Çabuk bitirip de sonundaki masala ulaşmak için elinden geleni yapıyor diyebilirim. Aynı şekilde masalın da hem Türkçesi hem İngilizcesi mevcuttur. Bu şekilde sonunda masalı da anlatarak, resimleri göstererek güzelce eğlenceli bir hale getiriyorum. Ee, benim çocuğum da ben de çok memnunum. Şöyle kameramı düzelteyim. Biz ikimiz de çok memnunuz. Eğer siz de böyle çocuğunuzla aktivite yapmak isterseniz ben bu seti size öneririm. Deneyin, bakın bakalım siz de beğenecek misiniz? Ve gerçekten çocuk hiç sıkılmıyor, hiç bunalmıyor. Ve hatta eve misafir geldiğinde hemen kitabını getiriyor. Size göstereyim mi, size söyleyeyim mi falan, babaannesine, dedesine çok güzel yapıyor. Ben çok memnunum. Bu kitaplar sayesinde renkleri, ba- bayağı böyle eşyaları, nesneleri falan öğrenmiş oldu. Ee, yukarı, aşağı, alt, üst kavramlarını, sağ, solu falan öğrendi. Şu an iki buçuk yaşında. Normalde öğretebilirdim ama bu şekilde set sayesinde, renkli resimler sayesinde daha çok dikkatini çekti ve daha kolay hale geldi bu iş bizim için. Siz de eğer e, çocuğunuzla güzel vakit geçirmek istiyorsanız alabilirsiniz. Sadece önermek istedim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bana destek olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda ve başka önerilerde görüşmek üzere. Bay bay.
Böyle açılıyor, kapanıyor.
Evet, bakın kendisi bile size öğretti. <laughs> Çok seviyor musun bu kitapları?
Seviyor.
Ya.
Benim için sesler.
Bilmece, evet.
Bunu ona.
Aferin sana. Bakın hatta ben sormadan bile aynısını bulup üstüne getirip koyuyor.
Muz verebilir miyim? Muz.
Evet anneciğim, koy üstüne.
Muz.
Aferin sana.
Aa.
Muz neredeydi? Koymuştun, niye aldın üstünden? Koy yine geri yerine koy. Heh. Şimdi bir tane daha al bakalım. Ne o?
Bunu biliyor musun istersen bu?
Ne o?
Bunlar kendi işte.
Adı ne o?
Güneş.
Güneş. Koyabilirsin güneşin üstüne onu.
Bunu.
Koyabilirsin.
Bunu.
Evet, evet, tamam.
Ama burası ayakta.
O kadar çözmüş ki artık kendi kaldırıp kendi koyuyor. Bana gerek kalmıyor.
Bu açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor.